Bugün sizlerle birlikte su içmenin farklı farklı yollarını deneyeceğiz. Woo! İlk önce normalden başlayacağız. Şu an bir bardak almak için uğraşacağım. Bardağı alın. Arkadaşlar bardağımız burada. Dur lan. Kamerada niye böyle ters? Neyse tamam. Arkadaşlar bakın. Musluğumuz. Ay musluk değil de. Ay. İlk önce buna su koyup içebiliyorsunuz. Şimdi ikinciye geçiyoruz. En son yapacaktım da. Şimdi yoktu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim mi? Şimdi de ikinci yol ne diyor? Hatırladım. Şimdi arkadaşlar mataramı alacağım. Matarayı ne yapacağım diye sorarsanız çok güzel bir şey. <laughs> Böyle bir tane mataram vardı minik. Onun kapağını aldım. Annem temizlemişti. Siz tabii temizse <laughs> böyle için. İlk önce kapağımızı alıyoruz. Arıtmaya doldurup nam nam nam. <laughs> Çok güzel. Whee! Bitti. Böyle de içebiliyorsunuz. Üçüncü yol. Biraz garip bir yol bu. O yüzden sandalye çekmem lazım. Arkadaşlar buna kesin güleceksiniz ama siz denemeyin bunu. Biraz. <laughs> Şimdi arkadaşlar çok güzel bir yol bu. Şimdi şuraya çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi musluğu şeyimin hemen yanındayım. Bu da sallanıyor ya bakın. Şimdi geliyoruz. Musluğu açıp çok garip bir diş oldu. <laughs> Musluğu açıp ağzımı koydum. Eskiden öyle yapıyordum. Bu da üçüncü taktik. <laughs> Dördüncü taktik de vardı sanki. Buldum. Bir dördüncü taktiğimiz daha var arkadaşlar. O da biraz komik. Arkadaşlar şimdi avucumu açacağım.
Hop arkadaşlar, avucuma doldurdum. Avucuma doldurup içtim. Çok güzel. <laughs> Ve bu da dördüncü taktikti. Beşinci taktikle de bir şey yapabilir miyim acaba? Yok. Beşinci taktik yok. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Şunu denemeyin. Ağzınızda bunu denemeyin. <laughs> Ben biraz denemiştim de düşebilirsiniz. Ben böyle tutunarak yaptım. Burada böyle şey vardı. Oraya tutunarak yaptım. Sizinki de aynısı, belki yapabilirsiniz. <laughs> Ama sizin için tercih ettiğim bu. O zaman videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiğiniz için like atıp kanalıma abone ol. Benim kafam, beynim durdu. Ha, kanalıma abone ol. Videoma like atarsanız çok sevinirim. Beğendiyseniz yorumlara da bir şeyler yazabilirsiniz. Allahu Ekber. Arkadaşlar. Arkada şey düştü. Kamerayı düştü. <laughs> Arkadaşlar, siz şey deneyebilirsiniz. Kapaklı içebilirsiniz belki. Görüşürüz.